Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Ford Escort aracımız var. Gördüğünüz gibi. Aracımızın ön amortisörlerini değiştirdik. Z-rodlarını değiştirdik. Aynı zamanda balatalarını da değiştirdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın balatası, balata diyecek bir yeri kalmamış. Gördüğünüz gibi balatalar bitmiş. Kağıt gibi olmuş aynı. Aynı zamanda Z-rodlarımızı değiştirdik. Z-rodlarımız hemen eğriydi. Hem de boşluk vardı. Arkadaşlar bunda boşluk vardı. Bunda da vardı. Bu Z-rodlar ne yapar? Çukura, boşluklara girdiğinizde lıkırık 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 ses yapar. <clears throat> Z-rodlarımızı değiştirdik. Ondan sonra amortisörlerimizi de değiştirdik. Amortisörümüz patlak. Amortisörün patlak olduğunu nereden anlayabiliriz? Sağ olasın abi. Amortisörün patlak olduğunu nereden anlayabiliriz? Amortisörümüz dışına yağ kaçırmış. Aynı zamanda gördüğünüz gibi çok kolaylıkla yukarı çıkıyor. Ve basıyorum kendi içine gidiyor. Normalde bu ona göre biraz daha sağlam ama bu da patlak. Sert gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi bu biraz daha sert gidiyor ama bu amortisörümüz yüzde doksan bir milyon patlak. Sallantıyla bile kendisi yukarı çıkıyor. Bakın hop gitti. <clears throat> İki amortisör, balatalar, Z-rodlar. Aynı zamanda sağlı sollu iki ön amortisör taktık araca. Balatalarını değiştiriyoruz. Ve Z-rodlarını değiştiriyoruz arkadaşlar. Birazdan arka balatalarımızı da değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi.